Evet dostlar, Çiko ile yine herkese merhaba diyoruz. Çiko oğlum, bir başını salla. Başını salla başını. Salla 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 salla. Başını salla Çiko. Bir de diğer tarafa salla. Diğer tarafa salla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Başını salla. Başını salla. Başını salla Çiko. Başını salla Çiko. Salla salla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Lan Çiko. Bir de öpücük ver. Öpücük ver. Öpücük öpücük. Öpücük ver Çiko. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Lan Çiko. Evet dostlar. Bu arada Çiko ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Çiko'yu beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle Çiko'yu takip etmeyi unutmayalım dostlar. Çiko'ya hiç beğeni, yorum, takip gelmiyor. Çiko oğlum. Bir başını salla. Bir daha başını salla. Bir daha başını salla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Şimdi gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Aferin oğluma. Maşallah oğluma. Takip etsinler mi seni? Takip etsinler mi oğlumu? Evet dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Çiko oğlum. Dur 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 dur. Gel gel gel. Lan Çiko. Maşallah oğluma. Evet dostlar, bir maşallah demeyi esirgemeyin Çiko'ya. Çiko. Maşallah desinler mi oğluma? Hadi oğlum bitirelim burada videoyu. Lan Çiko.